Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. SolidWorks'teki sac levha derslerimin 17.sine hoş geldiniz. Bu dersimde sizlere yine sac levha komutlarından olan katla, katları aç komutlarını örneklerle açıklamaya çalışacağım. Katla ve katları aç komutları özellikle bükümlü sac parçalarda, yani büküm olan sac parçalarda büküm yerlerine boşaltma yapmak istersek kullanmamız gereken bir komut olacak. Aksi takdirde bu katla ve katları aç komutunu kullanmadan büküm yerlerinde boşaltma yaparsak bunu program uygulamayacaktır. Önce üst düzleme bir çizim açalım. Merkez noktası ile dikdörtgen komutunu aldım. Ölçüleri şu an girmiyorum arkadaşlar. Sac levha komutlarına geçiyorum. Taban flanşı sekme komutuyla sac kalınlığı 1,5 mm olacak şekilde bir sac levha oluşturuyorum. Bu aşamada daha önce göstermiş olduğum sac kenarı flanşı komutunu örneğin şurada uyguluyorum. Diğer değerleri şu an dokunmuyorum. Şimdi neresi büküm yeri? İşte bu sac parçada büküm yeri burası. Eğer bu büküm yerine gelen bir boşaltma işlemi yaparsak katla ve katları aç komutunu kullanmadan bunu gerçekleştiremeyiz. Şöyle bir örnek yapalım. Örneğin düzleştir dedim. Çok güzel açıldı. Bu yüzeyde bir çizim açtım ve dik baktım. Örneğin şuradan köşe noktası ile dikdörtgen komutunu aldım. Bakın burası büküm çizgisi. Şöyle burada olan bir büküm boşaltma yapacağım, özür dilerim. Yine ölçülerine girmiyorum. Yine sac levha komutlarına geldim. Ekstrüzyon ile kes dedim. Kalınlığa bağlantı kur dersem sac kalınlığını dikkate almadan o kalınlığa göre otomatik boşaltacak. Bakın boşaltmayı da yaptım. Ben bunu tekrar düzleştir komutunu çalıştırdığımda birleştiğinde görmüş olduğunuz gibi büküm yerindeki boşaltmayı yapmamış oldu. Burada kullanmamız gereken komutlar katla ve katları aç komutlarıydı. Aksi takdirde diğer yöntemlerle bu boşaltmayı gerçekleştiremiyoruz. Şimdi bu konuyu pekiştirmek için bu videoya 3 örnek sığdırmaya çalışacağım. İlk örneğimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Üst düzleme bir çizim açıyorum. Yine merkez noktası ile dikdörtgen komutunu aldım. Bir dikdörtgen çizdim.
Parçanın duruşunu karıştırmamak için izometrik olarak baktım. Nereye hangi ölçüyü vereceğimi rahatlıkla anlayayım diye. Buraya 80 mm ölçüsünü veriyoruz. Buraya 120 mm ölçüsünü veriyoruz. Şurada bir boşaltma yapmışım. Bunda da köşe noktasıyla dikdörtgen komutunu aldım. Bu merkezden şu eksenin üzerine gelinceye kadar bir dikdörtgen çiziyorum. Şu mesafemiz 30 milimetreymiş. Diğer mesafemiz eksen üzerindeki çakışıklık olduğu için 40 milimetre olacak ama yine de göstereyim. Düzeltiyorum, 45 milimetre. Buraya bu ölçüyü vermeye gerek yok. Buranın budamasını yapacağım, boşaltacağım. Şu şekilde boşalttım. Sac levhadan taban flanş sekmesi komutuyla 1,5 mm sac kalınlığında bunu sac levhasına dönüştürdüm. Şimdi sac kenarı flanşı komutunu aldım. Bu yüzeye, bu kenar üzerine bir kenar flanşı oluşturacağım. Fakat bu yüzeyin profilini değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştireceğiz? Sağdaki resme benzetmem lazım ya da resimdeki çizime benzetmem lazım. Bunun için kenar flanşı içerisindeki çapraz profili düzenle komutunu çalıştırıyorum. Dik bakıyorum. Şu profili oluşturmam lazım. Kenarlardan çekiştirerekten şekli benzetmeye çalışacağım. Daire komutunu alıyorum. Bu orta noktadan kenara kadar bir daire çiziyorum. Budama aracımı aldım. Şuradaki fazlalıkları buduyorum. Şimdi akıllı ölçendirmemi aldım. Bu noktayla kenar noktasının arası ya da kenarın arası 20 milimetreymiş. Bu yayımızın yarıçapı 18 milimetreymiş. Şu üst yüzeyden bu merkeze kadar olan mesafede 60 milimetreymiş. Burada teğetlikler bozuldu. Kontrol tuşuyla veya bu noktayı seçerek teğet yap ilişkisi verdiğimizde düzelecektir. Profili düzenlediğimi düşünerek son diyorum. İzometrik baktım. Buradaki kenar flanşını düzenleyerek oluşturdum. Şimdi şuradaki kenara arkadaşlar basamak oluştur komutunu uygulayacağım. Basamak oluştur komutunu çalıştırdım. Benden bir yüzey seçmemi istiyor. Seçtim ve dik baktım. Çizgi komutunu alıyorum. Buradan yatay bir çizgi çiziyorum. Bunun mesafesini 30 mm vermişiz.
30 mm değerini girdim. Onayladım. İzometrik bakıyorum. Basamak oluştur komutunda bükümün yapılacağı yön var. Sabit olacak yön var. Benden sabitlenmiş yüzey istiyor. Ben bu bölgeyi seçtiğimde basamak oluşuyor. Hemen ayarları da göstereyim. Ayarlar yine sağ tarafta. Basamak yüksekliğini 30 mm almışım ve onaylamışım. Şimdi bu benim sac parçam üzerinde 3 tane büküm var arkadaşlar. Birisi burada, birisi burada ve birisi burada. Ben bu bükümlerden geçen, bükümleri kapsayan boşaltmalar yapacağım. Bunun için de biraz önce göstermiş olduğum katla katları aç komutlarını kullanmam lazım. Şimdi oluşturduğumuz bu sac parça üzerinde 3 tane büküm var. Bir tanesi burası, bir tanesi burası ve bir tanesi de burası. Ben bu bükümler üzerinde bir çizimle boşaltma işlemi yaparsam, yani bir parça çıkarma işlemi yaparsam, katla ve katları aç komutunu kullanmak durumundayım. Aksi takdirde buradan çizdiğimiz profilleri boşaltılması olmayacak. Şimdi diğer işlemleri takip edelim. Kesme veya boşaltma işlemini yapabilmek için önce bunu katlı kabul edin şu an. Katları aç komutunu kullanmam lazım. Katları aç komutunu kullandığımda benden bir sabitlenmiş yüzey isteyecek. Örneğin şu taban yüzeyini seçiyorum. Katlanmayacak bükümler seçeneğinde şu seçenek gayet güzel bir seçenek arkadaşlar. Tüm bükümleri topla. Bizim uygulamalarımızda bunu rahatlıkla kullanabiliriz. Tüm bükümleri topla dediğimde biraz önce göstermiş olduğum 3 bükümü de seçiyor. Onay verdiğimde şu şekilde parça açılıyor. Bu yüzeye çizim açıyorum. Bu yüzey de olabilir, problem değil. Bu yüzeye çizim açıyorum ve dik bakıyorum. Şimdi nasıl bir boşaltma işlemi için nasıl bir çizim oluşturacağız buna bakalım. Evet, şuradaki büküm üzerine bir çizim oluşturmuşuz. Şuraya yine bir çizim oluşturmuşuz. Öncelikle yapmamız gereken şey merkez çizgisini alıp şuranın orta noktasından buranın orta noktasına kadar bir merkez çizgisi çiziyorum. Yine aynı şekilde merkez çizgisini aldım. Şu merkezden sola doğru yatay bir merkez çizgisi daha oluşturdum. Şuradaki dikdörtgeni çizebilmek için Merkez noktasıyla dikdörtgen komutunu aldım. Şuranın orta noktasını seçip şu şekilde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Bunun bu boyutu 70 mm. Şu kısımda 12 mm'ymiş. Şimdi şurada bir yuva ile boşaltma var. Bunun için yuva komutlarından düz yuva komutunu seçiyorum. Buraya ve eksen üstünde olmak kaydıyla şöyle bir noktaya seçip bir yuva oluşturuyorum. Yine ölçülendirmemi aldım. Burası 10 mm. Eksenler arası ise arkadaşlar 80 mm imiş. Şimdi kesme işlemini, yani boşaltma işlemini yapmam lazım. Bunun için sac levha komutlarından ekstrüzyon ile kes komutunu çalıştırdım. Kalınlığa bağlantı kur demem yeterli. Ne kadar boşaltacağını program otomatik olarak algılayacak. Onay verdim ve boşaltma işlemini yaptı. Biz bu arada ne demiştik? Katları aç demiştik. Şimdi katla komutunu kullanacağım. Katla komutunu kullandığımda otomatik olarak sabit yüzeyi algıladı. Yine tüm bükümleri topla demem son derece rahat. Bükümleri otomatik algılayacak ve işlemi tamamladığımızda ise görmüş olduğunuz gibi sac parçamızda büküm yerlerinde boşaltma işlemlerini rahatlıkla yapmış olacağız. Bu konuyla ilgili ikinci örneğimize geçiyoruz. Bu örneğimizde sac levha komutlarından loft ile bükmeyi kullanacağım. Öncelikle üst düzleme bir çizim açıyorum. Daire komutumla orijin merkezli bir daire çiziyorum ve bunun çapını 140 mm olarak belirliyorum. Loft ile bükme işlemi yapacağım için arkadaşlar bu dairenin kapalı olması söz konusu değil. Yani bir yerinden açıklık oluşturmamız lazım, yırtmamız lazım. Burada görmüş olduğunuz gibi merkez noktası ile dikdörtgen komutunu aldım. Şu şekilde merkezden daireyi kesecek biçimde yukarı ve aşağı uzayacak biçimde bir dikdörtgen çiziyorum. Akıllı ölçülendirme ile burayı 2 mm olarak belirledim. Şimdi budama işlemini yapmamız lazım. Tek yönlü şurada. Büyütüyorum. Bu kısımları ve bu kısımları buduyorum. Fazlalıkları faremle seçip klavyeden delete tuşuyla siliyorum.
Onayladım. İzometrik bakıyorum. Şimdi bunu üst düzleme çizmiştik. Yeni bir düzlem oluşturmam lazım. Bunu unsurlardan, referans geometrinin altından düzlemle de yapabiliyorduk. Burada üst düzlemi seçip kontrol tuşuna basarak şu düzlemi farenizin sol tuşuyla yukarı doğru çekerseniz bu şekilde de yeni düzlemler oluşturabilirsiniz. Bu mesafeyi 100 mm yapıyorum ve onaylıyorum. Bu yeni düzleme bir çizim açıp dik baktım. Bunda da buraya arkadaşlar çapı 80 mm olan bir daire çiziyorum. Aynı şekilde bu daireyi de ikiye ayırmamız lazım. Daha doğrusu buradan bölmemiz lazım. Aynı işlemleri burada yapacağım. Şuradaki boşluk mesafesi 2 mm olacak. Objeleri buda diyorum. Yaklaştım buraya. Yine fazlalıkları fareyle seçip delete tuşuyla kaldırıyorum. Bunu da onayladım ve izometrik bakıyorum. Hatta şuradaki düzlemde seçip gizleyebiliriz. Şimdi loft ile bükme komutunu çalıştırdım. Sağ tarafta da görmüş olduğunuz gibi düz bir büküm istiyorum. Yani parçalı halde bükmek istemiyorum. Eğer parçalı yani bükümlü bir birleştirme isteseydim bükülüyü seçerdim. Şu an şekillendirildiği seçtim düz olsun diye. Saç kalınlığımız 1,5 mm. Referans olsun diye şuradaki açıklıkların ilk noktasını seçerek parçamı ya da saç parçamı oluşturuyorum. Şimdi ben bu kesik koni parçanın üzerine boşluklar oluşturmak istiyorum. Burada boşaltmalar olacak. Tabii ki düzleştirle gitmiyorum. Bu hatalı olduğu için tekrar şöyle gösterdim. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Katları aç demem lazım. Bunun için sabitlenmiş yüz olarak illaki bir yüz seçmek zorunda değilsiniz. Bir kenar da seçebiliyorsunuz. Örneğin şu iç kenarda sabitlenmiş olarak kabul edebilirim. Tüm bükümleri topla dediğimde bir tane serbest form olduğunu gösteriyor. Ve onay verdiğimde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açılıyor. Şimdi bu aşamada boşaltma için gerekli olan çizimi yapabilirim. Örneğin bu yüzeyi seçtim ve çizim açtım. Dik bakıyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi merkez çizgisini alıp bu noktada yukarı dikey, Ve yine merkez çizgisini alıp bu noktadan belli açıda bir doğru çiziyorum. Bu çizgi tanımlı değil. Kontrol tuşuna basarak bu çizgiyle şu kenar çizgisini seçip aynı doğrultuda yap dediğimde tanımlı hale gelecektir. Burada yarıçapı 170 mm olan bir yay oluşturmuşuz. Bunun için kullanacağımız komut merkez noktası ile yay komutu. Buradaki kesişime çok emin olamadığım için şöyle yapıyorum. Bir miktar dışarıda bir yay merkezi buldum. Ve şöyle bir arkadaşlar yay çizdim. Şimdi sağlam olması için kontrol tuşuna basarak bu yayın merkezini, bu ekseni ve bu ekseni seçip kesişik yap dediğimde daha doğrusu daha sağlam olarak merkezi bulmuş olacağım. Buradaki yayın ucuyla bu kenarı seçip çakışık yap diyebilirim. Aynı şekilde bu uç noktayla bu kenarı seçip çakışık yap diyebilirim. Bu çizginin yardımcı geometri olmasını istiyorum. Akıllı ölçendirmemi aldım. Buradaki ölçümüzde yarıçap değerimizde 170 mm. Önce buradaki açılı yuvayı oluşturmam lazım. Açılı yuvayı oluşturmak için şu kenarlardan 20'şer derecelik doğrular oluşturmuşum. Merkez çizgisini alıyorum. Bu merkezden bir böyle, yine bu merkezden bir de böyle bir doğru çiziyorum. Akıllı ölçendirmemi aldım. Buradaki açıların 20 derece olduğunu görüyorsunuz. Burada bu ölçüyü değiştirmiyor. Bir ilişki, benim istemediğim bir çizim ilişkisi var. Şöyle bu çizgiye tıkladığımda bakın arkadaşlar yatay ilişkisi vermiş. Halbuki ben buraya açılı yapacağım. Bu yatay ilişkisinin olmaması lazım. Böyle durumlarda bu ilişkiyi sol tuşla seçip klavyeden delete tuşuyla silebilirsiniz. Şimdi bu ölçüyü öncelikle seçip delete komutuyla sildim. Tekrar akıllı ölçendirmemi aldım ve burayı 20 derece yaptım. Aynı şekilde burayı da yine 20 derece yapacağız. Şimdi kullanacağımız yuva tipi merkez noktası ile yay kullanarak yuva şekli var. Fakat şu merkezleri, kesişimleri tam olarak belirlemek lazım. Daha önceki uygulamalarımda da yaptım. Ben bu durumlarda nokta komutunu kullanıyorum. Bir buraya, bir buraya nokta koydum. Kontrol tuşuna bastım. Bu nokta, bu yay ve bu ekseni seçerek kesişik yap diyorum. Aynı şekilde kontrol tuşuna bastım. Bu nokta, bu eksen ve bu yayı seçip kesişik yap dersem çok az bir zamanımızı alacak ama Merkezlere daha rahat kenetlenebileceksiniz. Burada alacağım komut merkez noktasıyla yay kullanarak yuva demiştik. Bu merkeze batırdım. Şu noktaya tıkladım, bu noktaya tıkladım, açtım ve yuvamı oluşturdum. Akıllı ölçendirmemi aldım. Bu yayın yarıçapı 12 milimetreymiş. Zaten yarıçap ölçüsünü verdiğimizde tam tanımlı hale gelmekte. Daha sonra büyük açılı yayımızı oluşturacağız. Burada arkadaşlar offsetleme yapmışım 40 mm. Yani şu eksenden bu tarafa bu ekseni 40 mm offsetlemişim. Aslında bir önceki görüntüde bu 40 mm'lik offsetlemeyi gösterdim. Bu arada burada yaptığım tüm uygulamaların arkadaşlar resimlerini, çalışma resimlerini link olarak size vereceğim. Bu videoyu izlerken siz de aşama aşama resimleri izleyebilirsiniz ya da resimleri takip edebilirsiniz. Objeleri ötele komutunu çalıştırdım. 40 mm değerini giriyorum ve şu ekseni içeri değil tersine dışarı 40 mm offsetledim. Bunun eksen çizgisine dönüşmesini istiyorsanız da öteleme geometrisi dersiniz ve bu şekilde ötelemeyi yaparsınız. Büyük yuvanın merkezlerinin arasında arkadaşlar 10'ar derecelik açı vermişim. Bundan dolayı merkez çizgimi alıyorum. Yine bu merkezden şu şekilde bu tarafa da olmak kaydıyla iki doğru çiziyorum. Akıllı ölçendirmemi aldım. Buradaki açıların 10 derece olduğunu görüyorsunuz. Yine bakın burada bir ilişki var. Hemen dikkat edin, yatay ilişkisi gelmiş. Bunu seçtim klavyeden. Delete komutuyla sildim. Şunu siliyorum. Tekrar bu ölçüyü vereceğim. Aynı işlemi burada yapıyorum. Ben nokta komutunu yine burada kullanacağım. Siz bunları kullanmayabilirsiniz. Ne yapmıştım? Kontrol tuşuyla bu nokta, bu ekseni, bu yayı seçiyorum. Kesişik. Kontrol tuşuyla bu nokta, bu yay ve bu eksen kesişik. Şimdi yine merkez noktasıyla yay komutunu düzeltiyorum. Yuva komutunu aldım. Bu merkez, bu nokta ve bu noktaya tıklıyorum. İkinci yuvamı oluşturuyorum. Bunun da yarıçapı yine 12 milimetreymiş.
12 mm verdim. Bu da tam tanımlı hale geldi. Sac levha komutlarından ekstrüzyon ile kes, kalınlığa bağlantı kur dediğimde boşaltma yapacaktır. Şimdi ne yapmam lazım? Tekrar katlamam lazım. Katla dedim arkadaşlar. Kenarı kendisi otomatik gördü. Tüm bükümleri topla dedim. Serbest form olarak seçti. Ve onayladığımda bu şekilde sac parçamızı elde etmiş olduk. Evet, son örneğimize geçtik arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Video sürem biraz uzadı ama bu konuyu daha iyi pekiştirmeniz için bu örneği de hemen hızlı biçimde anlatmam lazım. Sağ düzleme bir çizim açıyorum ve şuradaki çizimi oluşturuyorum. Line komutuyla bu çizimi oluşturdum. Şimdi merkez çizgisini alıyorum. Şu arayı arkadaşlar merkez çizgisiyle kapattım. Kontrol tuşuna basıyorum. Bu çizgiyle bu çizginin eşit olmasını istedim. Şimdi ölçümüzde burayı 60 mm, toplam şu ölçüyü 120 mm, şu kısmı 30 mm olarak ölçülendirdim. Bu eksen çizgisinin orta noktası kontrol tuşu orijin çakışık yap dedim. Tam tanımlı hale geldi. Şimdi sac levha taban flanş sekmesini çalıştırdım. Kör yerine orta düzlemi seçiyorum ve 180 mm'lik ölçü veriyorum. Burada sac kalınlığı 1,5 mm, büküm yarıçapı 1,5 mm. Şimdi katları aç komutunu çalıştırdım. Sabitlenmiş yüz olarak burayı seçiyorum. Kalan kısımlar için tüm bükümleri topla seçeneğini kullandım ve onayladım. Bu yüzeye çizim açtım ve dik bakıyorum. Şimdi sağ taraftaki çizimi oluşturabilmek için öncelikle merkez çizgisini aldım. Buranın orta noktası, buranın orta noktası bir merkez çizgisi. Tekrar aldım. Buranın orta noktası, buranın orta noktası bir merkez çizgi. Öncelikle şuradaki merkezde çapı 36 olan bir dairemiz var. Daha sonra yuva komutlarından merkez noktasıyla düz yuva komutunu alıyorum. Şu eksenin üzerindeyken şu şekilde dikey bir yuva oluşturuyorum. Şu çizginin dikey olmasına dikkat edin. Dikey.
Akıllı ölçendirmemi aldım. Bunun yarıçapı 4 mm olacakmış. Şu eksenle bu kenar arasındaki mesafe 12 mm olacakmış. Tam tanımlı hale geldi. Sonra şuradan doğrusal çizim çoğaltmayı aldım ve bu yuvayı seçiyorum. Aralarındaki mesafeye baktığımızda arkadaşlar 12 milimetre veriyorum ve 4 adet çoğaltıyorum. Bir hatamız, eksiğimiz var mı? Onayladım. Daha sonra bu 4 tanesini sağ tarafa aynalayacağım. Objeleri aynala komutunu çalıştırdım. Önce burayı boşaltıyorum. 4 yuvayı da kenardan seçiyorum. Aynalama ekseni olarak bu dikey ekseni seçtim ve onayladım. Bu aşamada sac levhaya geldim. Ekstrüzyon ile kes, kalınlığa bağlantı kur dedim ve boşaltma işlemini yapmış olduk. Şimdi tekrar katla komutunu çalıştırdım. Sabit yüzeyi algıladı. Tüm bükümleri topla diyorum ve onayladığımda görmüş olduğunuz gibi sac parçamızı oluşturuyoruz. Evet, bir dersimin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.